Merhabalar.
Ee, şurada özelliklere bakıyoruz. Şöyle, şöyle yapalım bir saniye. Ee, bir soru soralım. Göl mü? Sakinlik ve Norveç değil mi videonun adını? Böyle soğuk mu sıcak mı diye bir soru sorabiliriz ama herkes soğuk.
Evet. Soğuk mu sıcak mı? Bu aralar herhalde herkes soğuk tercih eder diye düşünüyorum. O yüzden biraz saçma sordum.
Evet.
<chuckles>
<chuckles> Başka bir soru önerimiz var mı?
Ne olabilir? Doğa mı, şehir mi diye sorabiliriz. Demin bizim de mesela arabadaki konumuz buydu.
Evet, güzel. Hangisi diyelim? Herkese merhaba. Bu arada yeni gelenler daha yavaş yavaş gelecek herkes, biliyoruz. Doğa, şehir.
Bir yere turistik bir geziye gittiğinizde mesela doğayı mı tercih edersiniz yoksa şehri mi tercih edersiniz?
Sorumuz bu. Orada
Şehri gezmeyi mi, doğayı gezmeyi mi? <chuckles>
e, aşağıdaki anketten cevaplayabilirsiniz sorunuzun cevabını. E,
Sen neyi tercih edersin Serkan?
ben yani biraz önce şehri te- tercih ederim. Sonra doğada varsa bir şeyler onu da tercih ederim yani.
Evet, ben eskiden sorulsaydı, bundan bir on beş sene önce falan sorulsaydı doğa derdim ben ama, eee, on beş, on beş sene doğanın içinde yaşadıktan sonra artık biraz böyle şehir sever oldum.
Hı hı.
<chuckles> Binalar olsun istiyorum, böyle insanlar olsun her yerde. <chuckles> Ama tabii de ilerleyen zaman değişebilir.
Evet, merhaba, hoş geldiniz Eyüp Çağlayan, merhabalar. Yani <coughs> evet, şimdi do- doğada duruyoruz tabii. Yani doğa güzel bir şey tabii ki de, ondan şeyimiz yok ama e, <coughs> teşekkür ediyorum.
Evet.
Teşekkürler, geçmiş olsun demişler, sağ olun. E, <chuckles> biraz hasta olduğum belli oluyor galiba ama
<chuckles> Ki bu hastalığın sekizinci günü galiba. Ona rağmen bitmeyen bir hastalıkla.
uzun sürdü ama iyiyim şimdi o yüzden.
Ben bir tane fotoğraf çekeceğim bu arada.
Hı hı.
Şurada güzel bir görüntü olur.
Biz <coughs> Norveç'teyiz arkadaşlar. Kanalımızın adı da o. Ee, şu anda da Norveç'te Asker tarafında bir gölün kıyısındayız. Küçük bir gezi yapıyoruz. Gezerken de sizlerle de paylaşmak istedik.
Biraz şans eseri bulduk aslında bu gölü. Yol başka yere gitmek için yola çıkmıştık.
Bayağı şans eseri bulduk.
Ondan sonra bir yerde durup kahvaltı yapma ihtiyacımız doğdu ve burayı bulduk.
Evet.
Burası da güzel bir yermiş. Aslında şeymiş, e, golf kulübüymüş galiba.
Evet. Aslında öyle ama bir küçük yeri var.
Evet.
<coughs> Orada kendimize bulduk.
Şunlar nilüfer değil mi? Bir sürü nilüferler çıkmış.
Evet. Orada nilüferler var.
Herhalde nilüfer. Girmek için de çok güzel gözüküyor aslında ama bugün girebilecek, girebilecek gibi değil o.
Bakın şurada görünüyor mu? Şu tarafta.
Yok, öbür, öbür taraf.
Böyle ha, yüzdüğünüz zaman ortaya gidebileceğiniz şurada şöyle bir platform da var.
Ha.
Şöyle. Böyle bir yer. <coughs>
Beğenilerinizi de bekliyoruz bu arada arkadaşlar.
Evet.
Bu arada biz bir kurs alıyoruz YouTube'dan. Bunu daha önce de söylemiştik. O yüzden bu live videoları, vertical live videoları denemek istiyoruz özellikle.
Hı hı. Onun üzerine çalışıyoruz. O yüzden sizin de e, yardımlarınızı bekliyoruz.
Hı hı.
Ne gibi olabilir? <coughs> Bu, bu live'da çeşitli chat fonksiyonları var. İşte süper chat özellikleri var vesaire vesaire. Bunları bilenler, kullananlar kullanırsa biz de <chuckles> öğreniriz. Biz de öğreneceğiz hep beraber.
Merhaba, merhaba Volmando. Ee, hoş geldiniz. Ee, bu arada aşağıda ne yayın açıyorsunuz la diye çok...
<chuckles> Evet, gerçekten.
E, <laughs> evet.
Teşekkürler yorumunuz için <chuckles> diyesim geldi.
Evet.
Anlamsız bir yorum geldi, evet.
Teşekkür ediyoruz.
<chuckles>
Ee, aşağıda anketimiz var. Anketimizi cevaplayabilirsiniz. Biz bu konuyu tartışıyorduk. Doğa mı şehir mi diye bir doğanın önünde tartışıyoruz.
<chuckles> Tarafımız belliymiş gibi aslında ama aslında tarafımız bu değil.
Evet.
<chuckles> Sadece koşullar bunu gerektirdi diyelim.
Bizim <coughs> yeni bulanlar bizim şu an kanalımızı. Ee, biz Norveç'teyiz kanalıyız. Norveç'te, e, Norveç'le ilgili videolar yapan bir kanalız. O yüzden Norveç'le ilgileniyorsanız e, kanalımızı tavsiye etme, e, takip etmenizi tavsiye ederiz. E, çeşitli videolarımız var. Böyle bir yer. O yüzden bekliyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun. Ee, Batu da buralarda. Bir de oğlumuz var. O da geziniyor buralarda şu anda. Ee,
Gel sen de merhaba de.
koşullar oy, oylara oy, yön veriyor gibi bir durum var gerçekten de maalesef. Ee, <laughs> o yüzden daha çok doğa çıkmasına şaşırmayız. Aşağıda bir anketimiz var arkadaşlar.
Ne çıkmış?
Ee, anket şu an için doğa olarak devam ediyor.
O doğa, herkes doğa demiş, evet. Normal. Muhtemelen buradan şimdi katılan herkes şehrin içinde yaşıyor tabii ki de.
Evet, evet, evet. Ee, Budapeşte'ye selamlar.
Evet.
Budapeşte'ye çok gitmek istediğimiz bir yer ama daha gidemedik.
Evet, hâlâ gidemedik.
Ama e, hangi dili konuşuyoruz? Biz burada Türk <laughs> ama bur burada Norveç konuşuluyor.
Biz Türkçe konuşuyoruz. <laughs> Norveççe Norveççe konuşuluyor burada. Biz de öğrendik geldiğimiz ilk yıllarda.
Hı hı.
Dolayısıyla günlük hayatta Norveççe konuşuyoruz ama şu an Oslo'dayız ve Oslo'da herkes İngilizce konuştuğu için Norveççe'ye çok da ihtiyaç olmuyor diyebiliriz.
Zorlanıyoruz Norveççe konuşmakta.
Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler.
<chuckles>
Ee,
Bugün başka yerlere de gideceğiz. Belki oralardan da video çekip kanalımızda yayınlarız diye düşünüyoruz. Eğer enerjimiz olabilirse.
hı hı.
Kaç yıldır oradayız?
Ben on sekiz yıldır <coughs> buradayım. Ee, ben Serkan bu arada.
<chuckles> Ben de Damla.
Ee, evet, tam da on beş yıldır burada.
Ben de on beş yıldır buradayım. Serkan'la aramızda üç yıl var. O üç yılda Serkan master yaptı, Norveççe öğrendi ve beni yanına aldı.
Evet. O yüzden eğer Norveç'le ilgileniyorsanız ve bilgiler almak istiyorsanız Norveç hakkında vesaire vesaire e, kanalımızı tavsiye ederiz. E, bazı kötü yorumlar gelebilir arabada. Bunları da kaldırırız. Hiç problem değil.
<chuckles> Evet, bugünlük Heh.
Ankaralıyız normalde.
Hı hı.
Ee,
Finlandiya'ya da çok selamlar. Orası da gitmek istediğimiz ülkelerden birisi yine.
e, Norveççe konuşabilir misiniz demiş biri. Jeg heter Serkan deyip mesela benim adım Serkan diyebilirim.
Jeg heter Damla.
<chuckles>
<chuckles>
Og jeg heter Bato.
Og jeg heter Batu ve Batu çok daha güzel konuşabiliyor tabii ki de.
Batu, evet, asıl Norveççe Batu'da var. <chuckles> Çünkü o doğduğundan beri konuşuyor.
Evet.
Böyle. <chuckles> Hı?
Niye öyle yapıyor?
Şöyle yapalım.
Niye öyle yapıyor?
O zaman şimdi kapatalım bence Serkan.
Evet.
Şeylerimiz de geliyor, arkadaşlar da geliyor.
Tamam.
Kahvaltı yapacağız.
Bu kısa, orası neresi? Burası Asker civarı. Bu kısa videoda bize katıldığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bura Asker mı?
<coughs> Başka bir videoda görüşmek üzere tekrar diyelim. Ee, belki gün içinde de açabiliriz, bilmiyorum.
Evet, aha.
Ee, zaman gösterecek ama güzel videolarla geleceğiz.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
İyi günler dileriz.